Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden gelecek. Bu altcoin nedir? Terra Luna bu videomuzun adı arkadaşlar. Aynı şekilde her videomuzda yaptığımız gibi Terra Luna'nın vizyonu, misyonu, geleceği, amacı ve videonun sonunda da teknik temel analizini yapıp sizlere elimizden geldiğince bilgilendirme amaçlı ve kendi düşüncelerimizle birlikte karar vermek isteyen arkadaşlarımızı, yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımızı da bilgilendirme amaçlı videolar yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Terra Luna nedir? Çok basit bir tanımı var arkadaşlar. Ödemelere ve ticarete odaklanarak fiyatı istikrarlı kripto para birimleri için oluşturulmuş bir blok zincirdir. Şimdi burada tabi tanımdan çok bir şey anlayamayabilirsiniz. Arkadaşlar gelişen ticarette, gelişen ekonomide ve özellikle e-ticaretin olduğu dünyada kullanılabilirliğin özellikle fiyat para birimleriyle, stable coinlerle kullanılabilirliği olması istenen, hatta ihtiyaç halinde olan bir altyapı ve bu altyapının üzerinde de madenciliği bulunan, yani Terra altyapının adı ve bu altyapının üzerinde de madenciliği bulunan madencilere de madencilik ödülü olarak Luna veren ya da sizin seçiminize göre birazdan videonun devamında anlatacağım, daha farklı ödüller veren bir altyapı, bir blockchain arkadaşlar. Şu anda fiyat para birimlerinden doları, euroyu, Japon yenini, onun dışında IMF'nin SDR diye bir parası var. Onu, kendi para birimleri olan, kendi stablecoin'leri olan KRV'yi destekliyorlar arkadaşlar. Şu anda mevcut hallerinde. Şimdi burada platform öncelikle dediğim gibi fiyat destekli bir para birimiyle, yani Luna ile kitlesel kabulü öncelikle arttırmayı hedefliyor. Yani Luna bu az önce bahsettiğim büyük ülkelerin, hatta adamların hedefleri tüm dünya ülkelerinin para birimlerini kendilerine sabit hale getirmek. Örnek veriyorum tabii, şu anki fiyatına göre değil. 1 dolar 0.020 Luna sabit olacak şekilde ya da fiyat para birim takaslarında işte 1 euro şu kadar Luna'ya stabil olacak, sabit olacak şekilde ayarlamayı planlıyorlar ve bu zamana kadar da bunu başarmışlar. Aynı zamanda bu arkadaşlar kitle büyüdükçe yeni nesil merkezsiz uygulamalar için yeni bir finansal altyapıya da dönüşmeyi amaçlıyorlar. Bu sistemin düşünürü, kurucusu, planlayıcısı Kore'nin önde gelen e-ticaret platformu var, Ticketmaster diye. Bu platformun eski CEO'su olan Daniel Shin kurmuş arkadaşlar bu sistemi. Aynı zamanda merkezsiz, kendisi de bir stabil coin. Merkezsiz bir stabil coin'dir. Yani stabil coin derken bu sistemin üzerinde bulunan Luna ile Terra altyapısını kullanan Luna ile takas edilebilen ve KRV adında kendi stabil coinlerinde diğer fiyat para birimleriyle takas edebilen bir para birimi. Şimdi bunlar çok güzel bir yol haritası belirlediklerini sunuyorlar, söylüyorlar. Bu zamana kadar yol haritalarına adım adım uyduklarını söylüyorlar ve aynı zamanda Bu yol haritasında olan her şeyi yapacaklarını da kendileri söylüyorlar. Şimdi bu adamlar ne yapıyor? Şöyle bir web sitelerine girelim arkadaşlar. Bakın web sitelerinde çok güzel açıklamaları yapmışlar. Şuradan tabii CoinMarketCap'ten buradan web sitesine girebilirsiniz. Diyor ki programlanabilir internet, programlanabilir para birimleri ve para birimleriyle yapacağınız ticaret. Bu adamlar videonun başında söylediğim gibi e-ticaret platformlarına, alışverişlere, merkezsiz kripto para borsalarına ve özellikle en büyük özellikleri stake edilen merkezsiz kripto para borsalarına destek sağlıyorlar. Şu anda kendileri 2 milyondan fazla ödeme yapan kullanıcıya destek verdiklerini söylüyorlar arkadaşlar. 2 milyondan fazla kullanıcıya destek ve toplam para da 1 milyar doların üstünde olduğunu söylüyorlar. Burada Pay with Terra, Chai ve MemePay altyapısını burada indirip kullanabileceğini söylüyorlar. Chai altyapısı da Güney Kore'de kullanılan büyük bir e-ticaret platformlarından birisi. Aynı zamanda kendisi Mirror protokolü de destekliyor. Mirror protokolü üzerinde de kendisine Luna aracılığıyla Mirror protokolde bulunan, buradan girdiğiniz zaman Mirror protokol biliyorsunuz daha önceki bu altcoin nedir serimizde kendisini anlatmıştık. Mirror protokolde bulunan hisselere, stake'lere burada görüyorsunuz. Bunu da desteklediğini, Mirror protokolün de bu altyapıyı kullandığını, bu altyapıdan destek aldığını kendileri web sitelerinde göstermişler arkadaşlar. Birçok yabancı forum, kripto para analisti ve yabancı YouTuber'ların özellikle Luna Terra'yı Mirror protokol ile birlikte ve diğer stake etme, yani merkezsiz stake özelliği olan kripto para borsalarıyla birlikte kullanıldığında gerçekten emeklilik ihtimalinizin çok yüksek olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Bana göre de kendisi hem kendi fiyat para birimi olarak değerlendirilme, yükselmesini vaat ederek hem de bu ekosisteme girmek isteyen sabit fiyat para birimi kullanan kapitalleri desteğini alarak onların kullanımını sağlayarak bence de ilerleyen dönemde çok fazla yükselebilecek seviyede. Burada destekledikleri ekosistemleri göstermişler. Burada ekosistemler Terra Bridge adı altında ekosistemler ve bu ekosistemlerde bulunan stable coinlerden bahsetmişler. Kendisine şöyle bakalım. Şimdi burada ekosistemlere bakacak olursak Cosmos, DeFi, ödemeler, stabil coin algoritmalarının stabilize edilmesi, Coinbase, Binance Labs, Solana ekosistem, Ripple Capital. Yani buralarda toplam paralar gerçekten çok yüksek paralar. Huobi, Pantera. Burada dönen hacimler çok yüksek hacimler, çok yüksek paralar arkadaşlar. Stake özelliğinde de bu paranın Luna'nın kullanıldığı senaryoda kendisinin ciddi anlamda değerlenme ihtimali çok yüksek. Zaten kendisi de 0.20'li gibi bir rakamlardan çıkmış olmasına rağmen 20 dolarlara kadar çıkıp 100x kazandırmış durumda. Tabi çıktığı senaryodan aşağıya marketin düşmesiyle birlikte düştü. Değerlendirmek isteyen, ben şahsen değerlendirdim çünkü ilk yükselişi yakalayamamıştım. Bu projeyi yakalayamamıştım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım buradaki teknik temelinde birazdan bahsedeceğim değerlerden daha detaylı araştırıp değerlendirebilirler. Şimdi CoinMarketCap'te kendisi şu anda 5.6 milyar dolarlık bir yatırıma sahip. 41. sırada oturuyor arkadaşlar. En yüksek fiyatı az önce bahsettiğim gibi 22 dolar 30 centmiş. En düşük fiyatı da 13 Mart 2020 yılında oralara kadar düşmüş. 0.11 centmiş arkadaşlar. Pardon, 0.11 dolar. Yani 11 centmiş en düşükte fiyatı. Şu an kendisi dolaşımda total supply'si 995 milyon adetmiş. Dolaşımda da 418 milyon adet Luna bulunuyormuş. Şimdi bu sistemin madenciliği nasıl oluyor? Arkadaşlar Luna alıyorsunuz. Aldığınız Luna'yı borç olarak veriyorsunuz sisteme, merkeziyetsiz platformlarda. İşte az önce bahsettiğim Mirror protokolde olsun, kendi platformlarında olsun ve birçok buradaki bahsedilen ekosistemlerde kendisini borç olarak verebiliyorsunuz. Aynı zamanda işlem doğrulayıcı olarak da bu altyapıda madencilik yapıp yine de Luna kazanabiliyorsunuz. Yani iki farklı madenciliği var. Borç verme ve sistem üzerinde işlem onaylama gibi. Şimdi kendisini temel teknik anlamda bir inceleyelim. Fiyatın hareketin başladığı yerden, hatta ve hatta Binance borsasında hareketin başladığı yerden günlükte Fibonacci dip ve tepe noktalarına Fibonacci çektiğimizde kendisinin biliyorsunuz ki altcoin'lerin 0.786 ve 0.886 Fibonacci değerleri uzun vadede akümüle alanları oluyor arkadaşlar. Şu anda kendisi 5.57 dolar. Tabi bu videoyu ne zaman izlediğinize göre değişir. Fiyatı değişkenlik gösterebilir. Kendisi Fibonacci değeri olarak 0.846 değerine kadar bir iniş yapmış. 78.6 Fibonacci değeri altına indiği anda görüyorsunuz çok net bir şekilde 4 dolardan 7.80'lere 8 dolarlara kadar çıkıp direkt iki katını vermiş. Şu anda kendisi uzun vade akümüle alanında. Daha da aşağılara düşerse 0.886 Fibonacci değeri yani 2.85 dolar değerine kadar ben parça parça alırım arkadaşlar. 0.786 yani 5.05, 0.846 3.74 dolar ve 0.886 olan Fibonacci değeri olan 2.85 dolar kendisi için uzun vade akümüle alanları. Tabi burada daha aşağılarda da 1.50 dolarlarda da destek alanı var arkadaşlar. Buradan da 1.70 dolarlarda bir parça daha alınabilir. Buralara kadar düşerse ben düşebilme, yani bu marketin kripto piyasasının ayı sezonuna girmediği senaryoda ben kendisinin buralara kadar düşeceğini zannetmiyorum. Yukarıda da hedefleri olarak arkadaşlar 8.80, 11.40, 14 dolar, 17 dolar ve 22 dolar. Daha uzun vade hedeflerine bakacak olursak, daha uzun vadede bu ne olur, nereye gider diye bakacak olursak, fiyatın buradan döndüğü senaryoda buna bakıyorum arkadaşlar. Kendisi de daha uzun vadede 33 dolarlara kadar gidebilme ihtimali çok yüksek. Kendisini değerlendirmek isteyen arkadaşlarım incik cincik edip dediğim gibi her videomda söylediğim gibi daha detaylı inceleme yapıp daha fazla kurcalayıp, çünkü sonuçta buraya para yatıracaksınız. Kaybetseniz de kazansanız da para sizin paranız. MACD'de günlükte net bir şekilde uyumsuzluk var. RSI'da da aynı şekilde net bir şekilde uyumsuzluk var. Dediğim gibi Bitcoin, yani genel anlamda bu piyasayı etkileyen Bitcoin olduğu için Bitcoin aşağı yönlü bir ayı piyasasına girmediği senaryoda, sert bir düşüş başlatmadığı senaryoda Luna bu teknolojisiyle, bu hacmiyle, kurumsallara ve fiyat para birimlerine sunduğu güzel stake özellikleriyle, güzel desteklediği platformlarla çok daha yukarı gidecektir. Çok daha fiyatlanma anlamında yukarı değerlenecektir arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım düşüşlerde kaplumbağa misali parça parça kendisini alabilirler. Videonun başından beri anlattığım her şey bilgi amaçlıdır. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım lütfen dediğim gibi kendi yatırım kararlarını kendileri versinler ve kendi cüzdanlarınızı kendiniz yönetin arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Öncelikle bizlere destek olabilmek, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında bulunan açıklamadan Telegram ve Discord linklerimize tıklayıp Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.